Fenerbahçe, Galatasaray'ın anlaştığı Ederson'u bitirmek üzere, öyle ki Sarı Lacivertliler, Manchester City'ye sambacı kaleciyi serbest bırakmak için istedikleri 20 milyon euroyu, uzun vadeli taksitler ve bonuslarla da olsa, teklif etti. Sarı lacivertlilerin bu hamlesi üzerine Dursun Özbek'ten de Uğurcan Çakır hamlesi geldi. Bugün, yarın Fenerbahçe'ye imza atıyor Fenerbahçe, Galatasaray'a Ederson çalımı atmaya hazırlanırken, Beşiktaş'tan ise Kerem Aktürkoğlu için çalım yiyebilir. Türk ve Portekiz basınının ısrarlı şekilde Kerem Aktürkoğlu, bugün, yarın Fenerbahçe'ye imza atıyor haberleri üzerine Başkan Serdal Adalı ağırlığını koydu. Önce kendisinin zamanında siyah beyazlı formayı giydirdiği Benfica'nın üst düzey yöneticisi Simao Sabrosa'yı devreye soktu. Simao'yu Beşiktaş'a getiren isimdi hem de David Jurasek ve Orkun Kökçü transferleri nedeniyle yakın dost olduğu Benfica Başkanı Rui Costa'yı aradı. Kerem Aktürkoğlu'nun ayrılma durusu olması durumunda Fenerbahçe ne veriyorsa +1 teklif edecekleri sözünü verdi. ADALI'NIN güvencesi Kerem Adalı'nın en büyük güvencesi ise basın toplantısında söylediği, Kerem, Türkiye'ye dönerse Beşiktaş'ta oynamak istediğini Benfica biliyor sözleri oldu. Başkanın bu sözünün arkasında yaz tatili için İstanbul'da geldiği görüşmede yaptığı konuşma yatıyor. Çünkü Kerem kendisine aynen bu sözleri yüz yüze söyledi.